Evet değerli izleyiciler. Şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz değerli izleyiciler. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Şu anda da yanımızda değerli bir abimiz var. Hem aynı memleketli. Bir hoş geldin diyelim. Evet. Selamettin abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sefalar getirdin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Evet, sağ olasın, Allah razı olsun.
Tekrar hoş geldin. Sefalar getirdin. Şu anda yayındasın. Miraç TV'desin.
Evet.
Miraç TV yayınları izliyorsun. Evet.
İzliyorum, teşekkür ederim.
Dünyanın her yerinde şu anda izleniyorsunuz.
Evet.
Bir tanıyalım Selamet abimiz kim?
Ben Rizeli, Selamet, Kazdal.
Kimin oğlu? Evet. Kimin oğlu?
Hafızı Muharrem derler, Kazdal.
Allah rahmet eylesin.
Onun oğlu, evet.
Babana mekanı cennet olsun.
Oldu.
Selamet abi, baba rahmetli. Anne duruyor.
O da ölmüş.
Ha pardon, onu unuttum. Kaç sene oldu?
Yaklaşık 2001 babam.
2001 değil mi? Evet.
97'de annem.
Ha, annem bayağı eski.
Tabii 97.
Doğru doğru. Allah rahmet eylesin. Siz de benim gibi yetim kaldınız. Anne yok, baba yok.
Aynen öyle.
Yani gerçekten zor bir olay ama takdir ilahi. Rahmetli anacağız onları. Bir kere şahsınız kaç kardeşsiniz önce öyle soralım.
Biz dört kız, üç erkek.
Evet. Süleyman
Abim Süleyman, Şuayb var.
var.
Bir de ben Fukari Selamet.
Sen ufak benim gibi son numara değil mi?
Son numara.
Yaş kaç oldu Selamet abi?
51.
51. Kaç doğumlusun? 60.
64.
51, 52. Evet.
52 ama asas 65 diyeyim yani.
<laughs> Öyle değil mi? Evet.
Evet, evet, evet.
Evet. Peki hala kaç çocuk var soralım.
Var, üç tane var.
Kız erkek.
Üç tanesi de erkek.
Allah bağışlasın. Allah bahtlarını açık etsin.
Evet.
Selam hanım kimlerden?
Civeleklerden.
Civeleklerden. Yanlarda soruyoruz biliyorsun. Hanımla evlilik sevdalık mı yaptınız?
Evet.
Görücü usulü mü kaçırdın mı?
Yok, yok, yarışıyoruz öyle.
<laughs> Görücü. Senin zamanında sevdalık yok muydu?
Yok, benim zamanıma.
<laughs> Şimdi başladı değil mi? O yaşları soruyorum da yaşlarda da çıkıyor böyle tek tük sevdalık yapan.
Aynen öyle.
Bazıları geçen karşıda Allah sağlık versin. Muhammed İsmail Hoca var.
Var.
Bizim Murad'ın Baş Mahallesi'nin imamlık yaptı.
Evet, evet ama.
Ambarlık'tan onu ziyaret ettim. Onunla röportaj yaptık. Hocam dedim nasıl evlilik yaptınız? Dedi ben dedi imamlık yaparken eve çağırdılar ben dediler seni evlendirdim. Öyle <laughs> Evet.
Şey diyorsun herhalde Muhammed Hüseyin değil mi? O mermerci.
Evet o ya, evet.
Onun celininin kız kardeşini de ben celin ettim.
Öyle değil mi? Buradan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Değerli bir hocamız.
Sağ ol.
Geçen ziyaret yaptım onu. Yayın aldık.
Evet.
Davet etmişti bizi. Selam abi. Ne işle uğraşıyorsun soralım.
Ben hiçbir şey etmem.
<laughs> Hayırlı.
Arılarım, gezerim. <laughs> Başka bir şey yok.
Kamyonculuk yaptı da.
Yok, yok, yok. Öyle arasında giderim.
Hayır.
O kadar.
Öyle değil mi?
Ha.
Böyle petek ne kadar var? Çok var mı?
Hatta 25-30 tane var.
Maşallah.
Evet.
Çok ağır bal yiyorsun. Bal kilo yaptı sana ya.
Biraz öyle.
<laughs> Evet.
Sağ ol.
Pekala Selamet abi. Allah sağlık uzun hayırlı ömürler versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Pekala yayınlarda dünyanın yerinde izleniyorsun tabii. Bir sürü tanıdık akraba, eş, dost var. Dünyanın her yerinde. Yayında görünce sizi özlemlerini gidermiş olacaklar.
İnşallah.
Yayın biliyorsun dünyanın her yerine ulaşılıyor.
Evet.
Pekala sizi sevenlere, tanıyanlara, eşine, dostuna veyahut da söyleyeceğim bir mesajın var mı? Ne söylemek istersin?
Eşime hiç iyilik, güzellik, selam var. Başka bir şey yok.
Öyle.
Hayır.
Evet değerli izleyiciler, Allah razı olsun Selamet abimiz ziyaretimize geldi.
Sağlık, seyahat.
Bir halimizi hatırımızı sordu. Biz kendisini çok severiz. Abiler olsun. Zaten farklı bir insanlar, değerli. Allah sağlık versin. Çayımızı içtik. Gelmişken de Selamet abimizi dedik yayın alalım. Diğer abilerini aldık. Bir, bu kalmıştı. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İstanbul'dan herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Kamera bir yakışıklı el salla. Teşekkür ederiz. Yayından çıkabiliriz.